Merhabalar, bugün sizlere ez-cam iki bin yirmi dört yeniliklerinden olan çoklu fikstürler özelliğini anlatacağım. Öncelikle çoklu fikstürleri niçin kullanırız bunu açıklayalım. Çoklu fikstürleri kullanma amacımız tablo üzerinde birden fazla iş parçası bağlı ise tek parça üzerinden programımızı yapıp takım yollarını çoğaltmak için kullanırız. Program içerisinden çoklu fikstürlere ulaşmak için otomasyon menüsü içerisinden çoklu fikstürler diyerek açabiliriz. Burada bizi kopya türü olarak üç farklı seçenek karşılar. Bunlardan ilki fikstürler, ikincisi mesafe ve üçüncüsü aktif işlemden kopyaladır. Daha sonra ayarlar kısmından kopya sayısını, fikstürümüzü ve X'te veya Y'deki mesafelerimizi yazabiliriz. İlk öncelikle fikstürlerden başlayalım. Kopya türü fikstürler şu şekilde kullanırız. Tablo üzerine birden fazla sıfırlama noktamız var ise fikstürler kopya türünü kullanarak burada kopya sayısını yazabiliriz ve G kodu çıktısında bu G elli dört, G elli beş, G elli altıyı görmemiz mümkün olacaktır. Seçtik. Kopya sayımızı yazdık. Ana fikstürümüzü G elli dört olarak tanımladık ve kopya tanımla dediğimiz zaman bütün işlemlerin içerisine bu kopyayı tanımlamış olduk. Daha sonra kapat diyorum. Takım yolu hesaplıyorum. Burada takım yolunda herhangi bir değişiklik görmek mümkün değil. Daha sonra post aldığımızda burada G elli beş, G elli altı ve G elli yediyi birlikte göreceğiz. Bu post alırken her bir, e, fikstür için tekrar tekrar alacak burayı. Post işlemimiz tamamlandı. Bakın burada ilk işlem için G elli dört, G elli beş, G elli altı ve son olarak da G elli yedi olarak yaptı ve daha sonra kontür işlemine G elli dörtten başlayarak devam etti. Çoklu fikstürlerde fikstür seçeneği bu şekildeydi. Daha sonra diğer seçeneğimiz olan mesafe seçeneğimiz var. Mesafe seçeneği de X veya Y doğrultusunda belirli mesafelerdeki parçamızın takım yollarını kopyalamak için kullanırız. Burada da yine aynı şekilde kopya sayımızı yazıyoruz. X'te veya Y'de değerimizi yazıp kopya tanımla dediğimiz zaman bakın burada direkt kopya tanımlanmış olur. Burada kopyaları sil diyerekten bütün kopyaları silebiliriz. Tekrardan kopya tanımla dedim. Daha sonra kapatıyorum ve takım yolu hesapladığım zaman bu sefer takım yollarını görsel olarak da görmek mümkün. Mesafe seçeneği bu şekildeydi. Mesafede ya X'te ya da Y'de yapmamız mümkün. Her ikisinde yapmanın yolu ise burada kopya türünde bulunan aktif işlemden kopyala seçeneği olacaktır. İlk önce bunu yapmadan önce, aktif işlemden kopyalayı yapmadan önce ilk işlemin içine girip çift tıklıyorum. Gelişmiş özellikler diyorum ve çoklama divizör sayfasından burada manuel olarak ilk işlem özelinde bu taşıma işlemlerini gerçekleştiriyorum.
Burada da Y'de taşıyalım. Ve daha sonra kapat diyorum. Tümünü hesapla dediğim zaman sadece ilk işlemi X'te ve Y'de taşımış oldu. Tüm işlemleri taşımak için çoklu fikstür kullanmasaydık eğer tek tek girip bunları yapmamız gerekecekti. Ama çoklu fikstür bizi bu dertten kurtarıyor. Çoklu fikstürlere tıklıyorum. Sağ tarafta işlemim seçili. Sol tarafta aktif işlemden kopyalayıp tıkladım ve kopya tanımla dediğim zaman artık bütün işlemler için bu değerleri tanımlamış olduk. Bu şekilde de X'te ve hem X'te hem de Y'de takım yollarını çoğaltmış oluruz. Diğer özelliklerimiz olan çoklu fikstürlerin adı altında bulunan takıma göre grubu tekrarla ve makro özelliklerimiz vardır. Takıma göre gruplayı şu şekilde ifade edebilirim. Aktif veya pasif olarak. Aktif dediğimiz zaman, kopya tanımla dediğim zaman bakın burada grup tekrarı açık olarak gelecektir. Grup tekrarı açık iken şu şekilde çalışıyor. Ana parçamızın ilk işlemi burada. Birinci takım bunu yapacak. Daha sonra ikinci gidecek, ikinci işlemi yapacak. Sonra kopyalarını yapacak şekilde olacaktır. Pasif dediğimiz zaman ise ilk işlemi yapacak birinci takım. Gidecek, sonra kopyasını yapacaktır. Şu şekilde görsel üzerinden de üzerinden geçelim. Takıma göre grubu tekrarla aktif değil iken işlem bir için birinci takım biri yapacak, sonra gidecek kopyasını yapacaktır. Daha sonra ikinci aynı takım ikinci işleme geçecektir. Ama takıma göre grubu aktif hale getirdiğimiz zaman ilk önce işlem biri ve işlem ikinin orijinallerini yapacak. Daha sonra kopyalarına geçecektir. Buradan pasif diyerekten de hepsini pasif hale getirebiliriz. Değişiklik yok dediğimiz zaman da herhangi bir işlem özelinde bu takıma göre gruplayı açtığımız zaman ona müdahale etmemiş oluyor. Mesela geliyorum kontür beşe, gelişmiş özelliklere, çoklama divizör sayfasından buraya aktif hale getiriyorum. Çoklu fikstürlerde burada grup tekrarı beş için açık olduğunu görmemiz mümkündür. Ve son olarak da makro seçeneğimiz var. Makroyu aktif hale getirdiğimiz zaman da yine burada makroların açık olduğunu görebiliriz. Bu makroda şu şekilde uzun G kodu çıktılarını daha kısa G kodu çıktısına dönüştürmek için kullanıyoruz. Yani işlemleri bir çevrime sokmak için kullandığımız yöntemdir. Yine burada tümü pasif diyerekten de hepsini pasif hale, makroların hepsini pasif hale getirebiliriz. Yine değişiklik yok. Takıma göre gruplardaki gibi aynı şekilde çalışıyordur. Ve bir de son olarak da pasif işlemlere atla seçeneğimiz var. Burada bütün hepsini kapatıyorum. Burada takım yolunu çoğaltmak istemediğimiz işlemin ilk önce üstüne tıklayıp sağ tıklayarak pasif hale getiriyoruz. Ve tekrardan Çoklu fikstürleri tıkladığım zaman pasif işlemleri atla tikli olarak geliyor. Tıkladığım zaman pasif işlemlerimizi takım yollarını çoğaltmamış oluyor. Buradan gelip bunu kaldırıp tekrardan tanımladığımız zaman da artık sağ tarafta bulunan ne kadar işlem varsa hepsini kopyalamış oluyor. EZ-CAM çoklu fikstürler kullanımı bu şekildeydi.